Güller yirmi lira, güller yirmi lira, güller yirmi lira, güller yirmi lira.
Abi kolay gelsin. Güller yirmi lira dedin değil mi?
Evet abi yirmi lira güller.
Tanesini bana on liradan ver, hepsini alayım.
on lira mı? Olur on lira.
Burada kaç tane var?
Burada yüz tane var.
yüz tane on liradan ne yapar? bir milyar. Al burada bir milyar var.
Al hayrını gör.
yirmi liradan ben bunları şimdi bitiririm. Güller yirmi lira, yirmi lira, yirmi lira, yirmi lira. yirmi lira gül gitmiyor. Abi güller on lira, on lira, on lira. Nerede başıma bela ettim ya?
Ben daha gülleri bitirmedim mi?
Sen bu gülleri nerede başıma bela ettin ya? Gitmiyor ya. Ya gel sen bunları geri vereyim ya.
Olur, alırım.
Abi beş saate daha bir tane bile satmadım. Ee, verdiğim parayı geri ver, hepsini sana geri vereyim.
Yok, yarı fiyatına. Tanesi beş lira olursa olur.
Ulan sen vicdanın kurusun. Lan on lira verdiğin malı nasıl beş lira geri alırsın?
Ticaret bu kardeşim. İşte gelirse.
Fırsatçı seni. Yapacak bir şey yok. Tamam ver beş yüz lira ver. Tüh sana. Vicdansız seni.